Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi bu evi daha yeni yaptım. Şimdi bu evin içine eşya yapacağız.
Sen kaça gideceksin?
3.
Ay sen de büyümüşsün, inanmıyorum.
Arkadaşlar bekleyin bir dakika. Evet şimdi arkadaşlar şimdi bu eşyaları ben yapmayacağım. Yani bunları daha az önce getirdim. Arkadaşlar ben yapmayacağım. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Nasıl çıkıyorum? Şimdi bir tane ağaca çıkalım. Bir. Dur. Bakın işte orada köy var. Görüyorsunuz ki. Şimdi oraya gidip oradan böyle eşyalar getireceğim kendi evime.
Baran güzel miydi okul oğlum?
Evet.
Beğendim yani.
Evet.
Kabul değil mi?
Şimdi şu eve bir girelim. Halam burada ne var? Ne bir köylü. Ben bir şeyler alıp geleceğim. Daha ikide bir reklam, reklamda reklam.
Bu küçük web sitesi oluşturucu burada. Başıma gelen en güzel şey, estetik açılış sayfaları oluşturmanız.
Sandığına bakalım. Oo. Arkadaşlar şimdi buradan böyle hırsız gibi kaçacağız. Ama köylünün umurunda bile değil. Aldım ben bunları, gidiyorum hatta. Burada iki kişilik ev. Ne haber abi? Takas dese.
Tamam abi. Ya hadi ben gidiyorum. Kaçar. Şimdi senin evine bir bakayım ben.
Allah Allah, niye vermiyorlarmış?
Oo ikili.
Ne demek bu böyle?
Köylüler böyle ya.
Yani çünkü şey, özel okul olduğu için onları tamamen
Şimdi şunu bir kırıyoruz. Çok uzun sürecek. Ama kıracağız.
efendim
2 saat sonra.
orada zaten bedava bir şey verdim olmayı açtılar hatta.
Hadi ya.
16 bin lira 16 bin lira verecek olsam oraya veririm zaten ben.
Ne uzun sürdü bu da? Ha. Ne zor kırılıyormuş bu da. Arkadaşlar ben bunu kırmam abi. Ben bunu kırmam. Ha, saksı ve çiçek. Tamam. Bunları alalım. Buraya girelim. Burada bir şey yok.
Tamam söyleyeyim ben.
Sandık mandık yok yani.
Dedim ben niye vermiyorlar?
Buraya bakalım. Burada da yok.
Öğrenci Anlamda falan çalışma.
İnek. Gerek yok. Açıl.
Ya bilmiyorum, okula da sorayım da öyle bir şey var mı?
Ya niye arkanı dönüyorsun?
Bir gün almıyorlar ya.
Ya abi geçeceğim. Heh. Ne yaptın sen buraya? Su koymuş.
Yani şöyle bir şey var.
Su koymak için. Aha.
Ki onların biraz kısmı gerçekten ben biraz ders yapıyorlar.
Şimdi sen buraya.
Hani biraz kitapları yok. Böyle şey gibi çalışma konuları olmuş. Atıyorum konuyu anlatmış.
Çalayım.
Arkasından soru geliyor. Böyle yapı gibi ders kitapları var yani. Aha, biliyorum, biliyorum.
Bu su evim ya.
Bilmiyorum, haberleşiriz, öğreniriz.
Ne suymuş be?
Başımıza ne gelecekse çekeceğiz yavrum. E sen çıkınca uğrasana çaya kahveye. Niye?
Ha.
Çıkmıyor mu?
Tamam şimdi bunları toplayalım.
Çıkınca uğrasana çaya kardeşim. Hmm, sağ tamam. Okulda ağlarsa yine. Aa, süper. Tamam. Haberleşiriz yine. Tamam. Tamam tamam olur. Tamam canım, gelirsin, bekliyorum. Gelir ya başımın üstüne var, no problem. Hadi canım, görüşürüz. Hadi bay. Öğretmen arkadaşım var. Hmm.
Dedim bak
Nasıl giden öğrencilere kitap vermiyor onlar kendi.
Nereden bulacak? Kitap devleti vermesi nereden bulacak?
Niye vermiyorlar?
Ne bileyim ben de anlamadım niye öyle bir şey dediler diyor.
Saçmalama.
Kendileri teslim etsinler, nesillere kitap vermeyelim.
Yani şimdi herkes satın alsa gitti zaten satın alama devlet kitabını sen bulamazsın.
Bulamaz ki zaten Kemalpaşa'da bunların hepsi devlet kitabı değildir. El kitabı olsa zaten parası Sınav Koleji'nden geliyor bir tane büyük oğlan.
Seninki nereden? Ha,
Üçüncü sınıfa geçti o da.
ha.
Yedi yaşından başlar.
Go.
Senelik.
Senelik. Bir senede servis 100 bin lira. Altı üstü üçüncü sınıfa gidiyor. 100 bin lira.
Allah Allah.
Güzel diyorum ya her şey ortada gibi oldu.
Ya zaten burada gözünün önünde en ufak şeyde gidebilirsin. Orası ters zaten.
Ha ben şey yaptım ama işime gidiyorum. Ne kadar var istiyor. Baran da işteydi. Hani bunlar da bunları hani her zaman müşteri gelecek değil.
Şimdi evimizi bulacağız arkadaşlar.
Ama o zaman onlar verdi bir kitap.
Ama nasıl bulacağız şimdi?
Verdi 10 bin lira verdi.
Bu kadar büyük bir köyde. Aa, biz şunları da alalım da öyle gidelim.
Okuldan geliyor. İçinde de 10 bin lira da o zaman ben yani ben demiş şartlar verince bunu gönderin. Hem üniversitelerde çok verdi. Burada eğitim güzel var.
Evet, evet.
İyi olur dedi. Gönderdi. İşte 25 bin lira oldu. Hadi dedim tamam. Enflasyon var ülkede. O da çok fazla.
Hı.
İşte ne kadar dedi? 80 bin lira. Servis dahil değil. Servisin her şeyi 15-20 lira servis 15 lira. Kitapları 20 bin lira falan. Kıyafetleri 10 bin lira falan tutuyor. Bir çocuğun bana işte 150 bin lira. Bu seversen 300 bin lira. İki çocuk. Üniversite değil ki bu yani. Lise değil ki ilkokul ya.
Yok yok yok. Bu zamanda diyorum hani gerçekten Allah bunlara sağlık versin çocuk yapmak, yetiştirmek, eğitmek. Yani
Yok söylemiyorum. Yani zaten herkes tamam herkes doğurma büyüme amacım herkes doğuruyor yani.
Arkadaşlar bu köyde olması ben işim zor olacak.
Bunu
o da doğru.
Ama bu köy sayesinde ben her
Şeyler
Nasıl olmayalım öyle ortamda?
şeyimi yapıyorum.
Ya bir de işim gücüm var tamam mı? Ben evet. Hani ben dükkanımı kurayım, ben işimi takip etmek zorundayım. İşten sonra eve gidiyorum ya iki çocuk sen de biliyorsun. Hem çalışmak hem eve bakmak ne kadar zor. Temizliğin, düzenin, hemen güzelliğin, hayat yaşantın.
Annem de geçiyor. Yapar. Onların pek umuru olmuyor kimse.
Şimdi yani evde oturan kadın da işi değil mi? Onların işi yok. Sabahtan bir gidiyorlar okula, akşama kadar okuldalar.
Yarın ben Aa, hayır.
Çıkıyorlar, bu sefer onların da çok ön planda oluyor.
Arkadaşlar evimizi bulduk.
Sen şimdi evde yatarken
Şimdi eve gidelim.
hani dersin mesela ne dersiniz hani ben uyarım.
Eşyalarımızı koyalım.
Hani paranı verirsin hani şey yaparsın mesela bence bilmiyorum. Olabilir.
Anaokulunda 6 sene Şimdi ben aldım ya. Veli artık o da tek gelmek çekecekmiş. Toplananlar depremzedelere gidecek. Yani her kovuldu. Orada 3 lirayla 5 lirayla öğrenciden aldığım parayı mı dedim kardeşim? Diyorum ya kardeşim, evdeki avluyla geçinemiyorsun.
Evet. Evet.
Öğrencinin 3 lirası da 5 lirası da mı kaldı? Bir de gidecekmişim orada ben sabahtan akşama kadar satış yapacakmışım okuldan. E ben ne yapacağım? Dükkana, ben dükkana gelmezsem burada iş olmaz. Eleman da olmuyor yavrum. Kendi işini kendin takip edeceksin.
Olmuyor. Bak bir gün de bize gittik hayvanları babama emanet ettik. Aradık işte. Yani şimdi ben olsam 10 dakikada bakacağım adam yarın şimdi yemlerini halledeyim, çekeyim. Gerçekten çok zor. Benzemiyor. Anne bir yere gidiyor dükkanın durumu yani onu yapmak hiç mümkün olmuyor.
Arkadaşlar şimdi yemeklerimizi buraya koyacağız.
Böyle şeyler.
Evet, herkes biliyor.
Bu buzdolabı olsun.
Her okulda bu yoktu. O yüzden 2 senedir kafam çok rahat. Senede 2-3 toplantı yapıyorlardı.
Çok kafa daire kanserliği.
Toplantıya gidiyorsun. Sadece öğretmenle muhatapsın. Çocuğunu görüyorsun, çıkıyorsun. Çocuğunu yapmaya çalışıyorsun.
Aynen öyle.
Yani öğrencide o kadınlar da burada olmamış.
Doğru. Çok
Hayırlısı olsun aslında.
Öyle. Özetle yani biz ana sınıfında işte ben geçen sene tek sınıfında
Evet. Bu kadar iyi.
veliler
Şimdi yemeklerimizi buraya koyduk. Fıçıya da eşyalarımızı koyalım.
hediye alacaktık ya öğretmenler gününde. Öğretmenin yanında bir çalışan bir bayan vardı. O da bizim köylü insan. Hani para veriyordu. Köylüydü yani. Peşinde. O ufak 20 lira 10 lira ufak o kadar bir şey almış. Çocuklarımızla ilgilenmiyor. Burada bir şey var mı? Vermez misin para?
Ya,
İşçi bayramında dediler. İş, bizim o kadın orada işçi gözüyle bakmıyormuş. O da benim çocuğumu eğitiyor. Yani çocuk tuvalete giriyordu mesela diye hani yardım ediyordu. Hani her türlü öğretmen yapmak.
Öğretmen yardımcı var ne diye. Ne varmış onda?
Bak tek para topladık. Hani 100 lira istemedik ha. Para topladık. Aa dedik yo bundan sonra bir grup şeklinde hani hiçbir şekilde arkasından konuşup yüzde gülenler çok oldu öğretmeni.
Tamam.
Yok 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 yok. İşçi bayramında ben ne kadar üzüldüm biliyor musun?
Şimdi bana bir tane odun lazım.
Ben hani onun yerine ben de alırım.
Ama bir tane, sadece bir tane odun.
O kadından o kadar kadın mutlu oldu ki. O kadına bak ben bir 10 lira para verdim.
Şu da olabilir.
Bak 10 lira. Kendim rezil olacağım, param rezil oldu.
Let's go.
10 lira benim için 100 de olabilir bu. 100 liranın değeri kalmadı artık. Ama yani sen bir ortama giriyorsan, bir atıldıysan her şey tamam diyeceksin. Okul kıyafeti 23 Nisan olacaktı. Her bayram dedi, bütün herkesin kıyafetleri bir olur. Hemfikir misin?
Yani.
Senin evde de vardır siyah pantolonun.
Neymiş? 29 Ekim'de 23 Nisan'da aynı ne giysinlermiş? Almayalım. Ya neden? Niye ya? Çocuklarınızın var neden almayacak? Neden almayacağım kıyafet?
Bir de herkes lazımsa niye çıkıyor 3-5 tane?
Ay. Yani Allah'ım Allah'ım yok artık müdüre kadar vardı bu konu yok. Yok yani artık biz kötü olduk. Yani şimdi öyle biz diyoruz ki hani bizim alalım yani çocuklarımız hepsi bir olsun.
Evet. Şimdi uyuyalım.
İnanır mısın? Herkes siyah gömlek giyerken bir çocuğun siyah kıyafeti yok. Neymiş evde varmış. 13 çocuğa bir tane. Ama ben o çocuğu şey yapan anne suçu buluyor. Çocuğu sen rencide etmiyorsun yani herkesin içinde.
Tabii canım hepsi
Yok yok öyle o insanlar.
Var var.
Ben de işte ben dedim ben çata çat yani hiçbir şekilde.
Ha bunları
Alınca çıkarsa umurum değil dedim yani. Ben hep diyordum benim ayağım çok net.
Tamam.
Yani şöyle diyeyim çok hareket edemiyorum her şeyi. Kızım onu asla asla. Senin çocuğun benim çocuğuma zarar vermeden 2 sene geçti. 2 sene geçti. Sen bana bunu yapmışsın der konuşmam. Yani içli bir çocuk anladın mı? Kıyamıyor. Hiç şey yapmam. Bir de çok dobracı söylüyor. Ya dedim çok sopa yer dedim.
Ya çok sever.
Babası dedi ki sana biri bir şey yapıyorsa ilk git öğretmene söyle, ikincisi müdüre. Anlamıyorsa git tekme tokat falan olmuyor. Sen ne yapıyorsun ya dedim. Baba ne yapayım dedi yani. Fatih.
Ama biz çocuğa
şimdi tekrar köye gidiyoruz.
Evet.
vurma.
Aynen öyle.
Vurma çocuğum, öğretmenine söyle çocuğum.
O hayır ağzını kapatır Türkiye'yi.
Ali küçücük şöyle kapı köşede gözünü asla yani şöyle böyle çocuklar.
Ben
Ben dedim öğretmen olduğum ama bundan sonra bir oğlum diyor öğretmen. Haberiniz olsun dedim aynen ama öyle bir gelmiş ki ay Didem Hanım öyle mi? Söylüyorum dedi.
Aa, öyle bir şey yok.
Söylüyorum dedim. O günden beri o da bilmiyor artık. Olsun. Yapacak bir şey yok. Yani gerçekten çünkü anlaşılmıyor.
Artık öyle. Ben hep iyi öğretiyorum. İyi öğretiyorum olmuyor.
Bakın bak bunları şeye götürmüş. Şişman kitapları çocuklarla çalışıyorlar. Bir yere bir sıraya girdiler. Gittiler arkadaşlar ki tırmanmaya gideceğiz. Önden bunlar koşturdu gitti. Ben de gittim tırmanmanın en arka sırasında bunlara sıra tutacağım. Duracağım. Bir baktım. Arkadaşları bunlara yer tutmuş. Bunlar bayağı öndeler. Geçivermişler. Arkadan da kapı sarı ver sen sırada mıydın? Siz sırada mıydınız?
Şimdi
Değildiniz.
Olmuyor.
Ben dedim sarı değildim. Ben oynayacak değilim. Ben o çocukların sıradaydım. Arkadaşları yer tutmuş. Çocuk bunlar ne var ki dedim ya. Dedim çok karıştı. Sen gel bugün aynı sınıfa düş.
Ah,
Ben Baran'ı koydum sınıfa baktım o da çocuğunu koydu. Bir baktım zevki tarafa Allah bilir fayda var. Katıldık oradan bir oradan geldi.
vallahi yapacak bir şey yok. Bir de şimdi yani herkesin çocuğu öğretmenim.
Bir de ne yaptı?
Yok ya Allah verdiğin için bundan sonra bile versin. Ne yapayım çocuğu oradan çekeyim de arkaya mı yer? Yer tutmuş. Grup grup alıyor. Bunlar da 5 arkadaş. 3 kişi var, 5 kişi alıyormuş. Bizimkiler de 5 kişi. Onlar yine liste daha yazmasınlar. Siz bir arkadaş alın. Ki bizden önce soktuk yani aslında onları yaptı.
Arkadaşlar şimdi domuzlar çıksın diye
Ne var? Ne var? Ben hayatımda bak şey diyorum ekmek kuyruğu olsa karnın açtır, anlarım sabrın yoktur.
böyle orayı açıyorum. Çıkın domuzlar, çıkın.
Ya bu çocuk oyun sırası ne olacak? Zaten bütün işini gücünü bırakıp oraya gidiyorsun ya.
Aa, yok yok insanlar öyle.
Diyorum ya sanki herkes onlar doğurmuş gibi davranıyor.
Evet. Şimdi
Tabii öyle. Evet. Tamam değil. Yarın 10.30'da gidecekmiş bizim oyun hamuru istemişler. Yarın.
Boya bak. Kaç doğumlu? 2017 ama Kasım doğumlu. Yani yaşıtıyoruz.
Zaten erken soruyorlar.
12 tane lise yolda, 4 yılda beraber gidiyor. 4 yıl ortaokul, 4 8, 12 sene. Ne uzun be dedim, 12 sene be. Çok be. Sonra da üniversitesi bilmem nesi.
Vallahi bilmiyorum. Biz okumadık ne oldu. Ben liseden hani liseyi bitirdim.
Bitirdim de kaldım öyle. Liseye başladım.
şimdi evi yine bulmaya çalışacağız ama bakın ben yanıma ne aldım?
Üniversite hayali Üniversite hayalim var. Sen üniversiteye gidersen ben ayrılırım. Boş ver sen dışarıda.
Bir şey almamışım ki, niye gidiyor?
Bizim de lise sınavı, üniversite sınavına hazırlanırdı. Ben çeyiz hazırlardım. Öyle <laughs> geçti yani.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
2 yıllık hadi dedim dışarıdan okuyayım. İlk sene gittim, ikinci sene Melisa hamile kaldım. Kusmaktan sınavlara gidemedim. Okul da öyle kaldı yani.
Ay.
Hadi görüşürüz canım.
Olsun bir şey kaybetmedik. Görüşürüz yavrum.
Sen de gel buyur.
Müsait olduğunuzda haberleşiriz de beğenirsiniz siz bunları. Onlar da ayrılır.
Tamam tamam.
Ödemesini yaparız size.
Tamam tamam canım. Bu hafta 4-12, bu hafta müsait
Tamam.
Arkadaşlar kusura bakmayın,
gününde gelirim ben. Tamam mı?
Tamam, tamam canım.
müşteriler
Haberleşiriz canım.
Tamam.
var.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Kolay gelsin. Çok teşekkür
Sağ olasın.
Ne sonunda gitti.
ederim. Eğer yolun düşerse köye beklerim.
Rica ederim. İnşallah.
Hafta sonu bak hani yerine bunları getirirsin. Bahçede oynarlar.
İnşallah. Tamam. Geliriz.
Hadi görüşürüz canım.
Tamam. Hadi görüşürüz. Siz lahmacun yemek ister misiniz?
Tost.
Baran sen tost mu yiyeceksin, lahmacun mu yiyeceksin? Ben pide yiyeceğim. Yani lahmacun. Lahmacun mu? Melis sen?
Tost.
Bak ben pide söyleyeceğim ama. Pide yer misin?
Bir de yani lahmacun
Yok.
O zaman bir buçuk kıymalı pide söyledim. İkimiz seninle beraber yeriz.
Arkadaşlar bakın.
Seversin, güzel.
Arkadaşlar şu anda hiçbir şey almadım zaten. O yüzden bir su bulmaya çalışıyorum. Derin bir su bulacağım. Sonra içine de alacağım. Ve boğulacağım.
Canım bir lahmacun, bir kıymalı pide. Bir tane de ayran. Bir tane. Oo, içmiyor ayran. Tamam.
Şöyle tekrar geldik. Şimdi böyle derin bir su bulacağız. Yoksa ya da direkt böyle.
Tost mu Melis?
Evet.
Uzun ekmekli mi?
Hı hı. Hepiniz çıkın hadi, çıkın çıkın çıkın. Sen dışarı çık. Evet, sen de çık.
Alo abi kolay gelsin. Bir karışık tost ayran uzun ekmekli.
Bunu da öldüreyim. Şimdi şöyle kendimi boğacağım. Evet, boğulup evimize geri gideceğiz. Zaten bir şey almadık. O yüzden gerek yok. Domuz etine, inek etine de gerek yok zaten. Bende zaten bayağı yiyecek var. Şimdi öleceğiz. Heh. Evimize geldik. Şimdi biz evimize ne yapalım? Arkadaşlar neyse, bir videonun da sonuna geldik. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.